Günaydın, çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Bugün biraz medyayı konuşacağız. Gerçi bu kadar şeyin içinde medyanın ne ilgisi var, o nereden çıktı diyebilirsiniz ama öyle düşünmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yaşananların içinde belki rolü yok, hatta bir dahli de yok ama medyanın bugün mutlaka konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü medya, özellikle Ankara bombalamasının, Ankara katliamının ardından ee, devletten 3-4 adım önde gidiyor. Bu çok e, doğal, rastlanabilir bir şey değil. Çünkü e, medyanın haber kaynakları elbette devletten, yani kamunun içinden insanlar, gazeteciler, muhabirler, oradan insanlarla yaptıkları görüşmelerle o haberleri çıkartıyorlar. Ama e, biz devlet yetkililerinden, devletin üst kademe yetkililerinden özellikle buna ilişkin tek bir şey bile duymuyoruz, duyamıyoruz. Çünkü... E, Devlet bir takım şeyleri saklıyor, ama bugünkü yayının başlığında da olduğu gibi devletin medyaya rağmen bir şeyleri saklayabilir, saklayabileceği bence çok şüpheli bir durum. Geçmişte bunun pek çok örneğini yaşadık. Sadece hani verilen klasik örnek susurluktan bahsedecek değilim. Onun dışında da yani Ali İsmail davasında mesela e, devlet bildiğini medyada bildiği anda elinden kaybetti. E, karanlık pis bir sokak ortasında, gece karanlığında. Gencecik bir çocuğun dövülerek öldürüldüğünü, kamera görüntülerini gördük bir gazetecinin İsmail Saymaz'ın ısrarlı çabalarıyla. E, elbette susurluk olayı geçmişte var ama bunun dışında bugün yaşadığımız şu Ankara katliamında özellikle çok ilginç bir olay yaşanıyor. Yani yapılan analizler özellikle hükümete yakın insanların, iktidara yakın insanların yaptıkları analizler sanki olayı bilinçli olarak e, başka bir noktaya çekmeye çalışır gibi. En temel örneği yeni Avrupa Birliği Bakanımız Beril Dedeoğlu'nun yaptığı açıklama. Dün sabah gerçi biz bununla epeyce üzerinde konuşmuş. Hatta biraz dalgamızı da geçmiştik. O yüzden çok çok uzun duracak değilim ama PKK ile IŞİD'in birlikte çalıştığı yönünde bir takım değerlendirmelerde bulundu ki Belli ki iktidara yakın medya üzerinden önümüzdeki birkaç gün içinde de bu körüklenecek. Hatta düzenlenen basın toplantıları falan da bunun sanki biraz işareti gibi. Belli ki bu tez işlenecek, bu tezin üzerinden gidilecek ağırlıklı olarak. Ama işin saçma olduğunu, hani böyle bir olasılığın bile çok gündemde olmaması gerektiğini dün konuşmuştuk. Çünkü aynı zamanda birbirle savaşan örgütlerden bahsediyoruz biz burada... Biraz hani iki düşmanımı da yeneyim ki düşmanlardan bir tanesi aslında ikisi de yeni düşman olmuş hale geldiler. Eskiden böyle değildi bu ilişki. IŞİD'in özellikle hani Suriye'deki muhalif güçler içinden çıkış döneminde Urfa'dan kendi adıyla bir adres aldığı, oradaki mülteci kamplarında eleman topladığı, Hatta birazdan da konuşacağımız gibi eleman temininde en ağırlıklı merkez üs olarak Türkiye'yi kullandığı herkesin bildiği bir şey, herkesin malumu. PKK ile ilişkilerde de 2009'dan beri devam eden bu adın önce demokratikleşme denen, sonra barış ve kardeşlik projesi denilen, sonra Kürt açılımı denilen ama ismin çok önemi yok. Sonuçta hangi projeden bahsettiğimiz hepimiz biliyoruz. İşte o çalışmanın içinde de e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından duyduğumuz gibi uzunca bir süre örgüte karşı e, aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, operasyonları durdurduğu, hatta bununla ilgili olarak e, devletin yerel yöneticilerinin yetkilendirildiği, onların da bu operasyonları etkilediği, önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından duyduk, sonra e, gazetelerde, bir takım gazetelerde yine medyanın bildiği haliyle e, bunların belgeleri de yayınlandı. Şimdi birkaç örnek daha yaşıyoruz. Ama bu örnekler sıkıntılı örnekler. Çünkü Cumartesi günü Ankara'da e, tarihimizin en büyük e, terör saldırısı yaşanmışken bir gün sonra çıkan sadece bir gün sonra çıkan gazetelere baktığınız zaman aslında bugün yaşananın bugün devlet tarafından anlatılanın ne kadar yetersiz olduğunu 30 saniye içinde görmek mümkün. Hatırlayacaksınız Pazartesi sabahı e, biz burada konuşurken bir şeyden bahsettim ben. Ee, pazar sabahı çıkan gazetelerdeki, e, işte saat 11'den önce 10.04'te olduğu için e, terör saldırısı, gazetecilerin uzun uzun aslında buna ilişkin olarak değerlendirme alacakları, e, bilgi toplayacakları ve bunları iyi muhabirlerin, iyi gazetecilerin analiz edecekleri zamanları da olmuştu. Bunlardan bir tanesinin pazar günü yazdığının örneğini vermiştim size burada ve e, bu ileri bir bilgiydi. Ee, Doğan Haber Ajansı'ndan Fevzi Kızılkuy. Ee, Fevzi'nin haberinde olayın... Pazar günü ama bakın dikkatinizi çekiyorum. Yani olayın üzerinden daha 24 saat geçmemişti bunlar yazıldığında. Ee, o gazetenin maksimum baskıya girdiği saati gece 12 diye düşünelim. Hadi 1 diye düşünelim sizin için. 14 saatlik bir e, zaman geçişinden söz ediyoruz sadece. Adıyamanlılar grubunun adı. Ee, olaya karışanların... E, muhtemel isimleri ve bağlantıların pek çok noktası olay yer almıştı. Pazartesi günü de ben burada hani bir takım kendi bilgilerimi, kendi haber kaynaklarından aldığım bilgileri de ekleyerek... ...burada bir değerlendirme yapmıştım, demiştim ki e, olayın suruçtan bir farkı yok. Bunu bizler bilirken, bizler konuşurken devlet kulağının üstüne yattı bu dönemde. E, bunu bilmezden geldi. Elbette içinizde şunu söyleyecekler olabilir şimdi... Devlet her bilgiyi hemen paylaşmaz, üzerinde bir takım analizler yapar, değerlendirmeler yapar, öyle paylaşır. Tamam, bunların hepsine eyvallah. Ama ya devletin elindeki bilgiler ısrarla başka yöne yönlendiriliyorsa ya da en azından toplumda bu tarz bir koş, kuşku doğuracak halde kullanılıyorsa, o zaman ne yapacağız biz? Çünkü yaşadığımız böyle örnekler de var elimizde. Star Media grubunun başkanı Murat Sancı'ya yapılan saldırı. Üzerinden geçen günlere rağmen, uzun günlere rağmen ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı e, failleri yakaladık bilgisini hem ana muhalefet lideriyle yaptığı görüşmede hem de bir televizyon programında açık açık söylemişken biz e, emniyet müdürlüğü kaynaklarından ısrarla e, faillerin yakalandığına, olayın aydınlatıldığına yönelik tek bir bilgi alamıyoruz. Neden? Neden diye sorduğumuz noktada medya devreye giriyor. Çünkü işin içinde başka bağlantılar olabileceği, olabileceğinin de ötesinde aslında olduğu çok net ifadelerle artık konuşulmaya başladı. Olayın bir kumar alacak verecek davasından kaynaklandığı bu nedenle e, silahlardan çıkan mermilerin e, yaralama değil korkutma amaçlı olduğu bu nedenle de işinin biraz üstü örtüleceği gibi e, artık bilgiler var elimizde. E medya bunu bir haftadır yazıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı ısrarla e, failler yakalandı demesine rağmen emniyet kaynakları adalet kaynakları bu bilgi teyit etmiyor, edemiyor. Daha da önemlisi medyanın bir bölümü de belli ki icazet alınamadığı için doğrulayamıyorlar bunu. Halbuki herkesin elinde artık bu bilgi var. Yani burada bir yakalama değil ısrarla üzerine örtme çabası var. Bütün bunları birleştirecek olursak bugün geldiğimiz nokta itibariyle olayın üzerinden artık neredeyse 72 saat geçmişken biz Türkiye'de yaşanmış en büyük terör saldırısında hala kaç yurttaşımızı kaybettiğimizi bilmiyoruz. Yani 97 diye açıklanan resmi bir rakam var. Türk Tepkileri Birliği'nin yaptığı 105 rakamı var. O açıklamanın içinde 105 rakamı var ve biliyorsunuz HDP'li yetkililerin özellikle eş genel başkan Selahattin Demirtaş'ın ağzından duyduk bunu. 128 ...kişiyi yitirdik açıklaması var. Yani biz e, yaşadığımız Türkiye'nin gördüğü en büyük terör saldırısının ardından... ...kaç yurttaşımızı kaybettiğimizi de bilmiyoruz. Ve bütün bunları birleştirdiğimiz zaman devletin bilgilerinin bir kısmının... ...medyanın bilgilerinin son derece gerisinde olduğu ama bazen bazı noktalarıyla da... E, ...devletin, medyanın bilerek gerisinde kaldığı gibi bir zam, bir kuşku doğuyor herkesin kafasında... Bu bir devlet yönetimi için son derece e, acıklı, sıkıntılı bir durum. Çünkü e, özellikle bugün yaşadığımız şu büyük hengamenin içinde, büyük kavganın içinde e, devlete olan güvenin daha fazla yitip gitmesi hiç kimsenin işine gelecek bir durum değil. Israrla bilgi saklamak, kamuoyundan bilgi saklamak, daha sonra açıklandığında insanların e, çok daha fazla canının yanmasına bununla da kalmayalım. ...devlete olan güvenlerinin ki giderek azaldığı görülen güvenlerinin iyice sarsılmasına yol açıyor. E, kamuda hani elbette bir şirket bağlılığı gibi bir kurumsal bağlılıktan söz edecek değiliz ama... ...devleti tanımlarken her zaman işte tasada bir kıvançta bir diye tanımlıyorsak eğer... E, ...konuşmada da bir olmak zorunda devlet e, ama bugün böyle olmuyor. Dün yine bir e, gazetecilik başarısı yaşandı. Acı bir başarı bu. Kanal D'den genç bir muhabir arkadaşım genel Şener. Üzerinden işte 48 saat geçmiş büyük patlamanın ardından etrafta hala ceset parçaları olduğunu ki biliyorsunuz yani Adli Tıp Kurumu ısrarla şunu açıklayıp duruyor. 97 naaş ailelerine, yakınlarına teslim edildi ama diğerleri üzerinde maalesef o büyük patlamanın etkisiyle parçalanma nedeniyle birleştirme çalışmaları yapılıyor şu anda. O yüzden orada bulunan her parçanın ee, bir delil olarak anlamı var, iki insani olarak anlamı var. Ee, orada yakınlarını kaybeden insanlar hala bekliyorlar, hala adli tıbbın önünde e, gözyaşı döküyorlar. Ama gördük ki biz, yine bir e, muhabir, bu arada hemen kameraman kardeşim de Veyseli, Veysel, Veysel bu da kutlayayım, elbette ikisinin ortak başarısıdır bu. Bu yapılan çalışma aslında bize gösterdi ki, kamuoyunda e, cumartesi gününden beri, olayın ilk saatlerinden beri yerleşmiş olan, Olayın üzerine ciddiyetle gidilmiyor bakışı çok da haksız değil. Yani etrafımda kuş uçurtulmaması gereken böyle bir terör saldırısı e, ortamının ardından insanların hala çıkıp bu kadar saat sonra e, böyle şeyleri görebiliyor, böyle şeyleri bulabiliyor olması hakikaten son derece acıklı, son derece üzücü. Ez cümle devlet e, bu tarz yaklaşımlarla büyük darbe alıyor aslında. E, kişilerin vatandaşlık bağıyla, o aidiyetle bu devlete bağlı olan insanların aslında giderek bilgiden de koparılmasıyla birlikte bir uzaklaşma yaşadığını söylemek mümkün. Evet de bunu destekleyici başka unsurlar da var. Sık da yaşadık bunu, sık yaşıyoruz maalesef. Ee, bu ülkenin iki bakanı istifa edecek misiniz sorusuna kulaklarının üzerine yatarak verdiler. ağzını açmadı kimse, hatta bir tanesinin güldüğünü gördük biz. İşte böyle özel durumlarda elbette bunlar da akılda kalıyor, hem de fazlasıyla kalıyor. Ee, ama işin sonunda gelip dayandığımız, takıldığımız nokta medyanın anlattığı pek çok şeyi devletin anlatamadığı oldu. Hatta artık kamuoyuna mal olmuş insanların rahat rahat bildiği, konuştuğu şeyleri bile devletin konuşamadığını görüyoruz biz. Ve bu e, konuşulmayan ortamda da elbette devlet yönetenlerin de birbirlerinden kopukluğuyla gelinen nokta hepimiz için acıklı. Medyayı takip etmek, sadece medyadan bir şey görebilmek. Ama bir yandan da e, kamuoyunda yapılan bu bütün araştırmalarda görülüyor ki bir yandan da güvenmediğimiz medya diye vurgulanan bir... Mecradan bahsediyoruz. İnsanlar büyük bir çelişki içinde ne okuyacaklarını, kime inanacaklarını, kimden duyduklarını doğru kabul edeceklerini bilemez durumdalar. Devlet medyanın epeyce gerisinde. Bir kısmı bunun bilinçli, baştan beri konuştuğumuz gibi, ama bu doğru bir sistem değil. Çünkü dediğim gibi kamu'nun devleti olan güvenini çok ciddi anlamda sarsıyor. Ve e, çağdaş demokrasilerde yani bir toplum sözleşmesi imzalayarak haklarının büyük bir bölümünü yönetenlere, devletlere e, devreden insanlarda büyük bir güvensizlik sorunu yaşanıyor. Bence bugünün en önemli, en ağır sorunlarından bir tanesi de bu. E, beş dakika sonra gazetelerle tekrar birlikte olacağız. Bugünün gazeteleri neleri yazmış, neleri yazamamış, demin bahsettiklerimin içinde neler var, neler yok gazetelerde... Bunları göreceğiz. Kim hangi meşrepten, hangi mecradan görmüş olayları. Bunları göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu yayını en yayın bitiminden kısa bir süre sonra mediascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta beni yalnız bırakmadığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.